Evet dostlar, Gümüşten Gold'a serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seri Gold olana kadar devam edecek ve sonra yeni seriye başlayacağız. Videoya hemen geçelim ama geçmeden önce bir like atarsan bana destek olmuş olursun. İyi seyirler.
Ne kadar kalpsiz oldum bir bilseler.
Thank you, K O, K O, on the on the spike, on the spike here. On your left, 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 left.
Defuse, stick, stick, behind you, behind you.
Behind.
İşimi bölmeyin.
Just one.
Ne görecekler ki? Şimdi çürü.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Zavallı yaratıklar.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Ah.
Bak üzereler. Hissediyorum. Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Spike ortada.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Sarmal bomba çıktı.
Bekler.
A'da düşman görüldü.
Düşman yerde.
My ace, my ace.
Ace, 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 ace.
Bir düşman kaldı.
Kör ahmaklar.
A'da düşman görüldü. Kaçış yok.
Yeterli.
B, B, B.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Okay, one here, one here, and one under you.
Adios.
Bir düşman kaldı.
On the spike.
Yük kalmadı.
Okay.
Tek tabanca. Spike A'da düştü.
Ne görecekler ki?
B B.
Bir düşman kaldı.
Zavallı. Ultim hazır.
On your le left, on your left. على يسارك غادي هاي. ودي وين ماشي؟ وين ماشي؟ Link, B link ها.
There.
Ayakta kalan son oyuncu.
دور وليت.
İşim bitti.
Spike yerleştirildi.
Artık gücünüz yok. Sistem hatası.
Oh, left, left, left.
Birini kaptım.
İşe
Deadlock mid.
One link.
ızdıraba gerek yok.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Zavallı. Ultim hazır.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Careful. He's probably camp.
Biri gitti.
Gözlerini kapatalım.
Bariyer yerleştirildi. Sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Okay.
Bir düşman kaldı.
Fall, fall, fall.
Yok bir şey.
Dolduruyorum.
K O.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. İşleri bitti.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Direnme.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Orada.
He's low. Try to leave me ace.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Saldıranlar kazandı.
Ve serinin ilk videosunun sonuna geldik. Like atmadıysan like atmayı unutma kankam. Bu arada beş yüz abonede iki bin elli V P çekiliş yapıyoruz, takip etmeyi unutma. İyi günler dilerim.